Raylarının üzerinde çeyrek milyon dolarlık bir Lamborghini duruyor ve çok geçmeden devasa bir tren onu paramparça edecek. Çarpışmadan önce bu Lamborghini'yi Blake'e veriyorum.
Teşekkür ederim.
Tren gelmesine geliyor ama bu sekiz asker de Lamborghini'ye on bin mermi atmak için pozisyon almış durumda.
Hayatımda böyle korkunç bir şey görmedim.
Evet, eğlenceli olacak. Ve Lambo'nu mermilerden korumanın bir yolunu bulmak için tam yirmi dört saatin var. İstediğini yapabilirsin. Süre şimdi başlıyor.
Tamam, ilk savunma hattı için biriketlerden bir duvar dizmek istiyorum. Ondan sonra buzdolaplarıyla dolu birkaç nakliye konteyneri, sonra da mermileri engellemek için arabalardan oluşan bir duvar.
Sence bu saydıkların on bin mermiyi durdurmaya yetecek mi yani?
Bence yeter Jimmy.
Tamam ama burası şimdilik bomboş. İnşaata başla derim. Blake de hemen kredi kartıma erişimi olan üç mağazaya gitti ve malzemelere abartmıyorum tam yetmiş sekiz bin dolar harcadı. Ama bunlarla sizi sıkmak istemiyorum. Teslimatın tamamlandığı kısma geçelim hadi. Malzemelerin ilk teslimatı şu anda yapılıyor.
Vay canına, bütün bunları aldığıma inanamıyorum ki dahası da gelecek.
Bir su kamyonu geldi. Burada arabaların bir kısmı da geldi. Burada da bir yük konteyneri var.
Bu kadar malı nereden bulmuş bu?
Evet, bu çılgınlık.
Makineli tüfekleri kafanıza takmayın, orada değillermiş gibi. Açıkçası burada ne aradıklarını ben de bilmiyorum.
beş saat geçti ve bu yük konteyneri gerçekten de on bin mermiye karşı ilk savunma hattı olmak üzere.
Pekala, bu muhtemelen işimizi görecek.
Sence nakliye konteynerleri bu mermileri durdurur mu?
Mümkün bile değil. Hmm.
Hapı yuttu diyebilir miyiz yani?
Evet, durum onun için kötü gibi.
Tamam, çok.